Şarkıcı Güllü'nün ölümünün ardından soruşturma devam ediyor. Biz de Güllü'nün hayatını kaybettiği o binanın hemen önündeyiz. Soruşturma devam ederken aynı zamanda o dehşet anlarında evde olan Güllü'nün kızının arkadaşının ifadesi de ortaya çıktı. Kendisi Güllü roman havası oynarken ayağının kayıp açık camdan aşağıya düştüğünü söyledi. Peki hangi detaylar var? Hemen Yusuf Gül'e soralım. Hangi noktada soruşturma?
Güllü'nün lavabodan çıktıktan sonra evin içine doğru ilerlediğini, kızlarıyla şakalaştığını, içeri girdiklerini ve içeride parmak şıklatma seslerinin duyulduğunu görüyoruz. Güllü'nün lavabodan çıktıktan sonraki anlarında zaten kayda başlıyor, gülüşmeler yaşanıyor ve akabinde Güllü camdan aşağı düşüyor. Diğer bir yandan da özellikle akıllardaki soru Güllü'nün nasıl kayarak düştüğü yönündeydi. Bununla alakalı yeni bir detay daha ortaya çıktı. Çünkü Güllü'nün evi günler öncesinden temizlenmişti. Temizlikçiden de ifade alındı. Temizlikçi evi mayi sabunla temizlediğine dikkat çekti. Halk diliyle de Arap sabunu olarak belirtiliyor ve Arap sabunu özellikle parkeye sürüldükten sonra kayma yarattığına da dikkat çekiliyor ki özellikle olay yeri inceleme ekipleri de parkenin oldukça kaygan olduğuna dikkat çekmişti. Güllü'nün kızı ve Güllü'nün kızının arkadaşı da evin içindeydi. Onlar da ifadelerinde her şeyin olağan akışında devam ettiğini, oynadıklarını, eğlendiklerini, daha sonra dengesini kaybederek düştüğü şeklinde bilgiler paylaştılar.